Da var kız burada şey açmışlar şeyi.
Çek! İnşaatımız evimizi bizi. Çek her tarafı çek.
Ha, şeyi koymuşlar.
Dökümü dökümü çek. Çek bizi. Çekeceğim iyice çek.
Sana değil.
Kendini şikarlandırıyor o da çekmediği.
Allah. Ahmet'e her şeyi sayıyor.
<laughs>
İyi.
Hey!
İyi.
Ne?
Doğu pedesi varmış açacağımız.
Ben açamam ya.
Ne lan?
Kakıcını aldı.
Makineyi kız dışa çıkarmalı.
Değil mi?
Boşlamış. Oğlanların ne diyor?
Görsün mecbur şimdi.
Bak hele oğlanların ne diyor da ne var?
Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Herkese hayırlı günler, hayırlı hafta sonları.
Evvel perde açtırmazdı sana.
Gününüz güzel geçsin arkadaşlar. Demirci kasabasından selamlar, sevgiler. Bizi tanıyan herkese. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Nurcan'ın ev harp meydanı. İnşaat var, inşaat getirdiler ortaya. Ev suğa diyorlar, tamir oluyor. Her taraf her tarafta.
Fevzi'yi de böyle çek görünsün.
Yok ben çekerim.
<laughs>
Yoktur ben utanmam diye.
Bizim de yapacak işimiz yok. Cennet yengem yemek yapmış getirmiş bize. Onu yedik. Şimdi biz çay içiyoruz. Bizlik iş olmadığından. İşçiler içeride çalışıyor. Şu anda bizlik iş olmadığından biz de oturduk çay içiyoruz. Ne öğrenelim? İlhame yengem de geldi.
Çalışanlar kokarın Ahmet.
Hoş geldiniz Şehnaz'ın kanalına. Boş bırakmayın kanalını. Kanallarına tıklayın, like'larınızı atmayı unutmayın. Koya gelmiş. Ondan sonra Emmoğlu'nun evini çekmeye gelmiş. Cafi yenge oturuyor. Cennette ne var? Ben varım. Nurcan gelin var, oturuyor.
Yardıma gelmişti.
İyi.
Yardıma gelmiş.
Yardıma diye yemek getirmiş.
Dünürü nedi?
Öğlen yemeği.
Sen biliyor muydun yapıldığını?
Bakarım Ahmet'i saymadın.
Daha diyecek dur.
Kokarın Ahmet de.
Onbaşıların Recep Emmi'nin oğlu usta Ahmet burada çalışıyor.
Ustanın adı. Ustamız da he, e, Ahmet kardeşimiz.
Yaylacaların şeyi Ahmet Emmi'nin o şeyi torunu, Recep Emmi'nin oğlu şey Ahmet çalışıyor. Ustamız da o.
Kokarın Ahmet kız onlar anlamaz.
Poker olmaz ya. Poker dedim adamın adını. Poker'in oğlu mu değil? Poker'in oğlu da burada iş yapıyor.
Adam kendi diyor pokerin oğlu dedi.
Ondan sonra bizim dayı oğlunun torunu çalışıyor, o da kaş karıyor.
Biz de oturuyor de.
Oturuyor işte. Çay demlemişler, çay içiyorlar. Oturmaya gelmedim. Ben de ona pez açtıracaktım da ev karanlıkta onun için geldiydi. Benim oğlum evi olur bura. Öyle uğradım ayaküstü. Değerli dostlarım, değerli kardeşlerim, ablalarım, bacılarım. Daha nasılsınız, iyi misiniz? Allah sağlık, sıhhat, iyilik versin size.
Bak bu çok konuştu gördün mü ben?
Ne var ne yok oralarda.
Ha.
On pazar, ütüleriniz var, temizliğiniz var.
Yarına okulunuz vardı.
Çoluğunuz çocuğunuzu temizleyin, yıkayın, ellerini ayaklarını kesin. Tertemiz yapın, yarın öğretmenler bakacak. Beylerinize istirahat verin, dinlensinler, yemeklerini yedirin, çaylarını içirin.
Va Vallahi bizim beyler çalışıyor bugün bak.
Yarın işbaşı. Tamam mı? Sabahtan kalkın, işlerine, kahvaltılarını verin, işlerine gitsin. Siz de evlerinizde işlerinizle uğraşın.
Değerli dostlarım, değerli kardeşlerim. Daha var mı bir diyeceğiniz? Söyleyin, çekinme, biz yardım ederiz size. Evimizde olandan verdik, olmayandan ne yapalım? Gelin çay kahve deseniz işte çaydanlık burada tek tükte kaynıyor.
Dosmalı ortaktırdı.
Ee, gelin hepimiz içelim, yiyelim. Dost için kazanırız, düşman için ölürük. Ne yapalım? Arkadaşlar. Bu bizim Şehnaz emmimizin kızı olur. Onun kanalına konuşuyorum ben. Burada işte Murat Deri'nin evi.
Murat Deri'nin eviydi.
Bura Murat Deri'nin evi diyorum ya. Murat Deri'nin evi. Eski evler bunlar değerli dostlarım. Tamir ettiriyor. Kemerlerini evvelki kara kemer. Şöyle iyi kemerden değil. Ondan sonra buraları tamir ettiriyor. Burada işte oturuyor. Yazın geliyor. Kışın da İstanbul'a gidiyor. Ne yapsın? Yazlık kamalya gibi buraları böyle yaptı bağlı çıkalım.
Bak nasıl konuşuyor Fevzi, gördün mü adamı? Destan gibi yazdı.
Spiker olacakmış ya.
Ha.
Kaldıracak, ekin işleyecek diye.
Yine git. Yine git.
İkinci gidelim ya, yaş olmuş altmış bir. Ben alan almış, satan satmış.
Okuma istedin de okutmadılar mı?
Narasını tabi okutmadılar, iş gördürdüler bana evde. Kerpiç keserdik, ekine giderdik, harmana giderdik, yolma yolardık. Ondan sonra azlık pişirirdik harmanda. Süpürge, harman süpürgesine harman süpürürdük. Tınaşıyordık iyice yenge. O günler hep duruyor. Evvel öyleydi. Bir ay harmana giderdik, iki ay. İki ay ekin işlerdik, burnumuzdan kan gelene ekin işlerdik. Biz o günden nasıl ama.
Benim dünürde nasıl çalışıyorlar.
Vallahi bir de çalışıyor.
Oo.
Çalışır o da iş görürdü.
Maşallah maşallah.
Kutunun hayatını sildi, süpürdü ayna gibi.
Kimin?
Kutunun, iltisinin hayatını.
Dudu. Ha.
Nerede?
Düğününe gittik de oralarına topladı, çöpleri bir ayrı düşürdü.
Ne örsün?
Dün bizimkini de bakmadı.
Şeyleri bir ayrı düşürdü.
Bizim hayatı da bakmadı.
Yakacı çektiniz mi?
Peki.
Vallahi kolum sağlamasa ben sana elimi veriyordum.
Peki.
Ben de
Hmm, ne olursa.
Çoğu kaplı taşıyla hep yakar eski kaplarını yakan.
Dün hep çekti bizim şeyleri.
Yakan mı kız?
Eski belki de yaktık, yak.
Şimdi yedek kameraman devreye geçti.
Yedek işçi devreye girdi.
YouTuber'ımız yer süpürüyor, <laughs> evleri temizliyor. Yardıma gelmiş bana, Allah razı olsun.
Kısımım de.
Hem hısımım, hem bacım, hem emmimin kızı, hem halamın kızı.
Emmimin kızı.
Çok.
Kendi bacısı saraya kaçtı.
Karışık.
Çok amaçlı akrabamdı.
Aynen.
Vallahi bolu da.
Şunu atayım mı?
Yo, onu kapıya dayıyorum.
Şey!
Çekiyor bak.
Kokarın Ahmet'i de çek.
Şöyle yapınca aydınlık çıkıyor.
Onun çektiresi var.
Aynen. Süpür bacım, süpür.
<laughs> Şöyle kabasını alalım da ayağımızın altından. Bunu da dökeyim oraya.
He, doğruya dökeriz ya. Şöyle cennet yengemine çekeyim. İrame iltim, cennet yengem, Cafiye yengem.
Ha.
Bunlar hep bizim
Sülalede.
sülale akraba.
Ay.
Şurayı da aşağı doğru alayım mı ben?
Oğlum soğana mı gitti?
Sonra alalım orayı ya.
Boru topluyorlar yine.
Ha, öyle mi yapayım diyor.
Sevil'in evinin oradan.
Araplarıyla geri geliyor. Allah.
Sevil'in evinin orada boru topluyorlar. Silme yolunda. Anam şu vardı kaplı şey ayakkabılımda şey var dikili dantelli mantelli kim almış yok.
Ne kız?
Bir senedir. O ayakkabılar tozun içinde.
Allah Allah.
Emine dikmiş İstanbul'dan getirmiş. Üstünü örtü de almış kim aldıysa yok. Bir iki üç kişi imrendiydi ona. Dıştan bir komşular gelince
İmrenen ne?
Oraya şey yaptım mı bir hortum tutar.
çalmışlar.
Buraya gitti mi?
Hayır şöyle kafasını alalım da.
Bilmem Fadime'yle Emine'ye sor ne bileyim.
Aynen.
Adamlar onlar.
Duvarın dibine bir gidiyor zamanın kalbırına nanı kalamadı ayağı ağrı bizim dayı. Sevin'in Fadime.
Güzelce mis gibi yıkarız oraları.
Ne adamlar böyle?
Nasıl çare gidiyor? Duvarın dibinden geçiverdi kalbırına.
Feyza'nın kızı geliyor mu buraya? Feyza'nın kızı geliyor mu?
Ben, ben bilmem, ben de onun evine hiç gitmem ki. Gitmem bacım ben ona var. O da bize gelmez. O var.
Korneş de tamam. Aydın da buranın işlerini yapıyor. Sevgili takipçilerim, ustamız evimizde. Şöyle çerçeveleri takmış, korneşi yapmış. Elektrik fişlerini yapmış. Burası da böyle oldu tertemiz.
Birazcık daha kurursa çekmemiş daha.
Biraz daha çeksin, biraz. Orayı öyle hallettim bak. Onu da verirsin, onu da kısalttım.
Burayı şimdi suladık, şöyle yerini yıkayıp silip
Bakalım da karanlıkta durmayalım.
şu kanepeleri
Nasıl karanlıkta?
yerine alacağız, sileceğiz
Nerenin orada?
Tuvaletin
güzelce.
Tamam, şimdi niye de acaba yanacak?
yanmıyor ki, orada düğmesi var.
Ha, iyice bileydim şuraya ek yapardım ya.
İşte onun için de dedim, ben de anlatamadım.
İçine takardım onu.
Ee, işte dedim ben şey de anlatamadım, orada düğmesi var.
Yok. Kesmeden getirir şurada eklerdim ya. <laughs> Ben onu daha buradan takıyorsunuz belli ya.
Yok yok.
Mantık ama iyi olmaz öyle, dur ya. Dur ben başka bir şey.
Şey, orada düğmesi var ya, onun için dedim şu olmasın diye. De, ben tarif edemedim, anlatamadım.
Sen anlamadım ben buradan yanıyor diye gittim ya.
Yok.
Unuttum onu ben.
Anlatamadım işte. Şimdi şeyini ölçün, kapının şeysi o hizası değil mi?
Ha? Ne?
Kapının hizası şimdi oraya.
Ser Fevzi az daha ser.
Yüksel de yapar.
Yok.
Ser biraz daha ser bakayım.
Kıracağım o köşeyi, olmazsa olmaz.
Fevzi. Filtiyi bir bakayım.
Bitirip
Hadi bir bakayım lan azıcık. Keseri bir. Bir.
Senin peceyi bununla açacağım.
Dedim ben.
Tamam sür. Boşuna kırdım onu ya.
Ben kaç kere şey açtırdım bilirim.
Onu boşuna kırdım.
Devam etti.
<laughs> Ne anlatayım, sen anlatacaksın.
Anlat. Evi temizledik biz.
Ha.
Şura acayip.
Biz çalışmaya devam arkadaşlar.
Maşallah. Aynen maşallah Şehnaz YouTuber'ımız temizliği yapıyor. Ben de oturuyorum. Dinleniyorum.
Kanepeleri, kanepeleri koyduk. Televizyonda bağlattık heriflere. Bir de camı sildik mi tamam.
Bugünlük yeter.
Bugünlük bu kadar.
Aynen. Zaten o bitince kadar sermeyeyim halıları ben ya. Böyle dursun, girelim çıkalım.
Bence de serme girip çıkılır
Yani
Değil mi?
şey olur yani değil mi bana?
geri hep kum olur.
Aynen.
Şimdi oraya beton atılacak, girecek çıkılacak.
Hmm. Hmm.
Sarı bezi ne yapacağız?
Yani serme işini bence en son oralar biter yerleşir, güzelce ser. Buradan baştan seren giden komple.
Aynen.
Dışarıyı temizlen, şeyi temizlen.
Caner, Caner hareme getirsin şeyleri, sen de getir oradan.
Ha,
<laughs>
He alırız değil
vallahi benim için sıkıntı değil.
Caner hareme getirsin halıları.
getirsinler.
Benim için sıkıntı değil. Verdim baba desin, ben geçer sabah alırım oradan.
Yani.
Mesela dört tane araba ayarlar ya, değil mi? Boş araba.
Pa- para alacak değil ya, almaz ya ona.
Yine bir şey ister.
İster az, şoför mavi ister.
Şoför
Ya alırlar.
Bu işte tamam.
muavin ister.
Sağ ol, ellerine sağlık bu.
Oldu mu? Şunlar ne?
Ne bileyim onlar ne neymiş onlar.
Bayağı.
Kapatayım mı?
Camı sildik. Şöyle perdeyi de takalım güzelce.
Ne oldu böyle ya?
Ne?
Tak perdeyi, tak tak tak.
Taktım perdeyi, taktım. Buraya bir şey yok mu sabit?
Sabit tüle aramaz ya herhalde. Yok.
İyi, çek o zaman.
Varsa gümüşten bir tane alırım. Bir şey var da.
Bizde de çok da.
Şu şunu takacağım.
Gelirken getirsin.
Ver.
Al tak şuradan bak.
Ortaya değil.
Aha ortaya.
Mustafa mı dedi?
Mustafa.
Efendim Bayram.
Gayret bacım, ha gayret. Tak perdelerimizi.
İşte gel.
Aynen aynen.
Mis gibi.
Aynen. Tamam hadi.
Evimizde oldu.
Bayram getiriyor.
Getiriyor mu? Tuvalet taşı da getireceğiz. Getiriyor mu?
Aydın gelirken unutturma da güneşlik getirelim.
Getirelim abi.
Kapatayım.
Bizimkilerin soba kurma mücadelesi başladı arkadaşlar.
Çevir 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 çevir. Çevir. Biraz duvara değmesin, çevir. Ha, hadi. Dur. Sen tak orayı kolayca.
Sen ayarla orayı.
Gelsin biraz. Dur.
Olmadı.
Dur, dur çevirecek.
Olmadı, olmadı.
Niye?
Bu dirsek farklı ya.
Abi o dirsek oraya.
Öyle işte.
Ha.
Bir yanlışlık var o işte. Sadece dirsek kullanacağım abi bence ya.
Yok.
Değil mi?
Boru kullanılacak.
Boru koyduk muydu?
Boru kullanılacak.
Ama bir yanlışlık var. Burayı bir takalım, çevirelim mi?
Azıcık ha, orayı oturtturursa öyle zaten yarım mı giriyor? Bir şey oluyor.
Ben geleyim oraya bakayım. Sen... Abi bu da kırk beş değil sanki ya. Bu dirsek de düz ya.
Düz değil ya.
Evet düz gibi ya.
Ha.
Niye girmedi?
Büyük bir mücadele sonucu sobayı kurduk sevgili takipçilerim. Nihayet.
Mesela orada beyaz tas varmış.
Bu çalışma.
Halıyı da serdik. Perdemizi de çektik mi?
Ne yapalım Tahsin, bu kadar oldu.
Süper oldu.
Aynen.
Vallahi ben bitirmedim. Halen bitmedi. Şimdi alıp bir merdiven yap. Usta bulamadım yok.